Birinci Dünya Savaşı tüm dünyaya kol saatlerini tanıtmışken İkinci Dünya Savaşı sonrasında bir Amerikan saat markası Hamilton ününe ün katacaktı. Brezilyalı pilot Alberto Santos Dumont'un isteğiyle Cartier tarafından üretilen ilk erkek kol saatinin hikayesini birkaç ay önce anlatmıştım. Hemen birkaç sene sonra patlak veren Birinci Dünya Savaşı'nda ise kol saatleri yaygınlaşmaya başlamıştı. İkinci Dünya Savaşı döneminde ise kol saatleri askerler için tüfek gibi, kamuflaj gibi olmazsa olmaz aletlerden biri olmuştu. İşte bu dönemde Amerikan askerleri için saat üretmek konusunda en öne çıkan firma Hamilton oldu. Savaş sonrası da bu tasarımlar kahramanlıkla eş tutuldu ve dünya çapında ciddi talep aldı. Hamilton markasının tarihçesinden ve çarpıcı başarılarından da bir önceki videoda bahsettim zaten. O videoyu da izlemeyenler için yine link olarak koyarım bu videoya. Hamilton, Khaki serisi olarak satışa sunduğu bu saatleri üç ana grupta topladı. Khaki Aviation serisi pilot saatlerinden, Khaki Navy serisi ise deniz kuvvetleri için üretilmiş tasarımlardan oluşuyor. Bugün üzerine konuşacağımız Khaki Field serisi ise bizim tabirimizle kara kuvvetleri için üretilmiş askeri saatler. Öncelikle tam olarak askeri yani military hissini veren kadran rengi siyah renk olanı. Ben elimde çokça siyah kadran saat olduğu için ve çok daha farklı olduğunu düşündüğüm için bu beyaz kadran olanı almıştım. Her zaman olduğu gibi saatin teknik özelliklerine bir bakalım hızlıca. Saatin kasa çapı otuz sekiz milim, kalınlık dokuz buçuk milim ve bacaktan bacağa uzunluk kırk yedi milim. otuz sekiz milim sanki ilk bakışta kulağa ufak gibi gelse de kırk yedi milim uzunluk aslında tam da ideal bir değer. Zaten bu tarz field saatlerin ataları otuz otuz iki milim ölçülerinde tasarlanmıştı. Modernize edilerek bence yeterince büyütülmüş kasa. Daha da büyük ölçüler isteyenler için de yine aynı seride alternatif modeller var. Ben iri saatleri zaten pek sevmediğim için hikayesine de daha sadık kalınan bu ölçüleri tercih ettim. Saatin kasası komple fırçalanmış çelik. Tamamen mat ve pürüzsüz bu görünüm saate çok farklı bir kalite hissi katıyor kesinlikle. Tepesi üç pozisyonda bas çek tip bir tepe. Ne çok büyük ne çok küçük. Kasa ile orantısı olarak çok uyumlu tasarlanmış. Cam elbette safir malzemeden hazırlanmış. Kadran tasarımı yirmi dört saat indisleri de gösterecek şekilde planlanmış. Hamilton yazısı dışında kadranda logo dahi kullanmayarak da hedeflenilen yalın görünüme ulaşılmış. Kolların tasarımı da saatin taşıdığı askeri genleri tam olarak yansıtacak şekilde kurgulanmış. Saniye kolunun ucundaki fosfor ve arkasındaki siyah lollipop da beyaz kadran üzerinde güzel bir hareket yaratmış. Kollar ve üçgen indislerde kullanılan fosforun krem renkte uygulanması da bir tesadüf değil. Savaş döneminde saatlerde kullanılan radyum fosfor malzemesinin rengini yakalamayı başarmış Hamilton. Radyum adı üzerine radyasyon içeren bir kimyasaldı ve zamanla yerini önce trityuma daha sonra da bugün kullanılan luminova'ya bıraktı. İşte bu saatte de luminova malzeme var elbette ama radyum görüntüsünde. Ufak gibi görünen ama bence saate inanılmaz bir karakter katan detay olmuş bu uygulama. Karanlıkta parlama konusunda da gayet başarılı olduğunu belirtelim tabii ki.
Saatin bacak aralığı yirmi milim ve üzerinde gayet kaliteli bir NATO kayışla geliyor. Bu kayışlar adından da anlayacağınız üzere askeri saatlerin olmazsa olmazıydı. Biraz da araya yine kısa genel bilgiler ekleyelim o zaman. NATO kayışlar kolay takıp çıkartılabilen, kolayca daha uzun veya kısa ebatta ayarlanabilen kayışlardı. Bu sayede askerin hava ve taarruz durumuna göre gerekirse saati direkt üzerindeki trench coat ya da parka üzerinden de bileğine takabilmesine olanak veriyordu uzatarak. Şöyle basitçe göstermeye çalışayım hızlıca nasıl takılıp çıkartıldığını. Saatlerin gördüğünüz gibi kayışlara bağladığımız pimleri burada. Normal bir kayışı değiştirebilmek için bunları çıkartmak gerekirken NATO kayış değiştirirken hiç bunlara gerek yok. Kolayca pantolon kemeri takıp çıkartır gibi değiştirmek mümkün. Son ve en önemli faydalarından biri de yine bu pimlerle alakalı. Hareket anında bu pimler saatin en zayıf noktası. Aşırı bir kuvvet karşısında bu minik pimlerden birinin kopması halinde saat bileğinizden çıkıp düşer normalde. Ancak NATO kayış takış şekli gereği pimlerden biri kopsa bile saat diğer pim üzerinde bileğinizde durmaya devam eder. Bu saatle beraber gelen kayış dediğim gibi bence gayet kaliteli. Orta ve uç kısımlarda kullanılan deri detaylarda saate yine nefis bir karakter eklemiş. Kayışı çıkartmışken arka kapağı da bir göz atalım. Arka kapakta çok da bir numara yok. Cam kapak değil. Mekanizmayı görme şansımız yok. Burada da yazdığı gibi saatin su geçirmezlik değeri de elli metre. yüz olsaydı daha iyi olurdu evet, ama elli metre değer de günlük kullanımda hatta duşta falan sorun çıkartmayacaktır. Saatin mekanizmasını sona sakladım. Bu saat Hamilton'ın son dönem mekanizmalarından H elli kalibre taşıyor. Bu da aslında E T A'nın ürettiği elle kurmalı bir mekanizma. Bakın dikkat edin, otomatik değil. Saati kolunuzda taksanız bile her seksen saatte bir elle kurmanız gerekiyor. Niye? Çünkü yine saatin genlerine olabildiğince az müdahale etmek istemişler. Atası gibi elle kurmalı. Ancak Khaki Field koleksiyonunda bunun otomatik versiyonları da var ve onları da çokça tercih eden elbette var. Bu serinin ilk modellerinde E T A yirmi sekiz sıfır bire iki kullanmıştı Hamilton. O mekanizma otuz sekiz saatlik bir güç rezervine sahipti. Zaten bu mekanizmanın üzerine takvim ve rotor eklenerek elde edilmiş otomatik versiyonu da işte o hep bahsettiğimiz E T A yirmi sekiz yirmi dörde iki.
Nasıl ki E T A ve Swatch Group o mekanizmayı modifiye ederek Tissot için Powermatic seksen kalibreyi oluşturdu. Bu saatteki H elli için de kurmalı olanı aynı şekilde modifiye ederek güç rezervini seksen saate çıkarttı. Yani bu saatte de yine yirmi bir bin altı yüz vuruşlu ve seksen saat güç rezervli bir mekanizma var. Kurmalı Powermatic seksen denebilir basitçe. İnternette çeşitli platformlarda, yabancı forumlarda ve YouTube'da mekanizmanın fazla kurma sonrası çabuk zarar gördüğüne dair birkaç şikayet de var. Ancak internette kötü bilgi çabuk ve abartılarak yayılıyor benim gördüğüm. Pek çok kaynaktan kontrol ettikten sonra rahatlıkla söyleyebilirim ki böyle bir kronik hata söz konusu değil. Ne benim ne çevremdeki kimsenin başına böyle bir durum gelmedi. İki kişinin başına gelen sıkıntının yayılarak onlarca platformda tekrar tekrar konuşulması negatif haberleri işte böyle çığ gibi büyütüyor internet ortamında. Bence mükemmel zaman tutan ve seksen saatlik güç rezerviyle birlikte kurmalı saat keyfini sonuna kadar yaşamanızı sağlayan güzel bir mekanizmaya sahip bu saat. Hamilton Khaki serisi saate sahip pek çok arkadaşlarımız da vardır diye düşünüyorum. Sizlerin hem bu tasarım hem de bu mekanizmalar hakkındaki görüşlerinizi de çok merak ediyorum. Yorum olarak aşağıya paylaşırsanız beraber üzerine laflarız. Bu videoda bahsettiğim Hamilton markasına ait çok daha detaylı bir video hazırlamıştım geçtiğimiz hafta. Onu izlemediyseniz bir şeyler yarım kaldı denebilir. Şuraya koydum. Hemen buraya tıklayarak bu videoyu da muhakkak izlemenizi öneriyorum. Dünyanın ilk erkek kol saatini ortaya çıkartan nefis bir hikaye de bu videoda mevcuttu arkadaşlar. Kanala abone olmayı düşünürseniz onun için de buraya tıklamanız yeterlidir efendim. Hoşça kalın, saatlerle kalın.